Hele selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Arabamız bu mudur kurbanın olayım?
He bu araba.
Ya canını yerim bak, ben ta nerelerden geldim perşan ola ola. Arabanın bir vuruğu var mı? Kırığı var mı? Cızığı mızığı var mı? Motorunun durumu ne?
Vallahi arabamın ne vuruğu var, ne kırığı var, ne de çiziği var. Motorunu bile yeni yaptırdım.
Vallahi.
Vallahi dosta gidecek araba.
Vay kurbanın olayım, gel bir de şu arabanın içine bak.
Tamam hadi bakalım.
Hadi kurbanım geç. Hey maşallah kurbanın olurum, demek arabanın içi bu iyi.
He bu vallahi.
Kurbanın olurum, ben sana dışarıda sormayı unuttum. Bu arabada boya var mı?
Oho, boyadan çok ne var? Dur bekle getiriyorum.
Ne diyorsun kurbanın olayım sen kız? Aman.
Boya olmaz olur mu arabada ya? Aha bak. Ah boya bir sürü.
Ya bacım ben sana bu, bu boyadan mı bahsettim? Bu boyayı mı diyorum? Ta Ankara'dan Kırşehir'e çık gel araba alacağım değil. Geldiğim vaziyete bak ya. Ne vardı? Öldürdünüz beni var ya, öldürdünüz. Satı beni hiçbir zaman akıllı bulmaz bulmaz. Bulmaz kardeş.
Ya bu erkeklere de iyilik yaramıyor ya.
Almıyor. Erkeklere hiçbir zaman iyilik ya. Ben sana o boyayı mı dedim? Almıyorum, gidiyor.